BMW 420 dizel direksiyon airbag sökümü M paketler için geçerli. Düz tornavida veya yıldız tornavida almıyoruz. Bunun yerine bu ucu bu şekilde böyle düz olan 25 tork tornavida kullanıyorum ben. Bu şekilde bir yere zarar vermesini engelliyorum. Bu işlemi yaparken kutup başının sökülü olmasına dikkat edin. Yoksa airbag patlayabilir, size zarar verebilir. Şimdi sağ ve solda iki tane delik var. Önce deliklerden karşılıklı tornavidayı sokuyoruz. Şimdi tornavidayı soktuk. Buradan maşa var. Maşayı hissediyoruz. Hissettikten sonra ileri doğru ittiriyoruz. Ve buradan parmağımızla airbag'i çekiyoruz. Pıt diye geldi. Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyoruz. Ve bu şekilde airbag geliyor. Yavaşça airbag'i aşağı doğru alıyoruz ve düz tornavida yardımı ile şuradaki klipsine bastırarak bunu çıkartıyoruz.